Asla. Hepinize çok
Rahmetli Turgut Özal önce ANAP kurucusu yaptığı, arkasından bakan yaptığı genç bir siyasetçiyle ilgili yolsuzluk iddiaları ortaya çıkınca, kendisine gelince hiç beklemeden harekete geçti. Hemen ve öncelikle bu iddiaların ciddi olup olmadığını araştırdı kendi imkanlarıyla. Ortada ciddi bir şüphe olduğunu görünce derhal bakanını görevden azletti. Ardından da Yüce Divan'da yargılanmasının ve kendisini savunmasının yolunu açtı. Bütün bu adımları rahmetli Özal hiç duraksama göstermeden ve çok hızlı bir şekilde, hatta kamuoyunu bile neredeyse şaşırtacak ama büyük takdirini kazanacak bir şekilde atmıştı. Ve ayrıca dikkatinizi çekmek istiyorum ki rahmetli Özal'ı o zaman harekete geçiren bu iddia yargı makamlarından dahi gelmiyordu. Sadece bir iş adamının iddiasıydı. Tarihe devlet adamı olarak geçecek liderlerin yapması gereken işte budur. Biz de 17 Aralık'ta kamuoyuna yansıyan yolsuzluk soruşturmalarında adı geçen bütün siyasetçi arkadaşlarımıza kendilerini yargı önünde savunma fırsatı vermeliyiz. Bu arada aksi yargı kararıyla ispat edilene kadar hepsinin masum olduğunu ve yargı önünde kendilerini aklamalarını dilediğimi belirtmek istiyorum. Hemen burada bir işaret daha yapayım, bir belirtme daha yapayım. Konuşmamın sonunda bir yazılı metinde size ayrıca dağıtacağız soru kısmına geçtiğimiz zaman. Ancak 17 Aralık'tan itibaren Türkiye yanlış bir yola girmiştir. Bütün kamuoyunun açıkça gördüğü şudur. Polis teşkilatı maalesef doğrama makinesinden geçirilmektedir. Adli polis üzerinde baskı kurulmaktadır. Yargıya müdahale edilmektedir. Yönetmelik adı altında anayasaya, kanuna, akla ve vicdana ters kurallar uygulamaya konulmuştur.
Bu şekilde bu yollardan yolsuzluk iddialarının üstünün örtülmek istendiği çok açık bir şekilde ortadadır. Zannediyorum bütün kamuoyumuz da bunu değerlendirmektedir. Bunların yapılması, açıklanması ve savunulması hiçbir şekilde mümkün değildir. Eğer devlet içinde hukuk devletinin kurallarına göre değil, kendi inançlarına göre hareket edenler varsa, eğer devlet dışında başka yerlerden talimat alarak hareket edenler varsa, onlara elbette müsamaha gösterilemez. Ama böyle bir durum ileri sürülerek yolsuzluk iddialarının üstünü örtmek için yapılanlar da hiçbir şekilde savunulamaz. İç ve dış mihrakların komploları, faiz lobileri gibi dayanağı olmayan gerekçelerin de inandırıcılığı yok, inandırıcılığı bulunmuyor. Esasen bu laflar hiçbir şeyi açıklamıyor. Çünkü bakın, iç mihrakları ve dış mihrakları ileri sürerek başınıza gelebilecek her şeyi açıklamaya çalışabilirsiniz. Her şeyi açıklamak için kullanılan bir şey, durum herhalde bu yolsuzlukları açıklamaz. Bu yolsuzlukları açıklama gücü yoktur. Diğer taraftan bu tür açıklamalar, yani iç ve dış mihrak, faiz lobilerinin suçlu gösteren açıklamalar ki ben bunu daha önce de belirtmiştim. Gezi olaylarıyla ilgili olarak aynı konuya değinmiştim. Uluslararası zeminlerde Türk siyasetinin itibarına ve inandırıcılığına büyük gölge düşürüyor. Ama her ne olursa olsun, iç mihraklarla ve dış mihraklarla ilgili olarak her ne olursa olsun, bu yolsuzluk, yargının ileri sürdüğü yolsuzluk iddialarının bir kompas olduğu, bir komplo olduğu ileri sürülerek de yolsuzluk iddialarının üstü örtülmeye çalışılmamalıdır. Gidilen yol yanlış. Bu yoldan Türkiye'nin bir an önce dönmesi gerekiyor. Ben buraya gelirken haber aldım. Adli kolluk yönetmeliği Danıştay tarafından iptal edilmiş duyduğuma göre. Benim önerim şu olacaktı. Danıştay kararı beklenmeden Bu yönetmelik yürürlükten kaldırılmalıdır. Yazılı metinde de göreceksiniz. Ama şu anda şimdi Danıştay'ın iptali üzerine benim önerim şudur. Sakın ola Danıştay tarafından iptal edilen bu yönetmeliğin benzeri bir yeni metin yürürlüğe konulması yoluna gidilmemelidir. Çünkü o yönetmelik, Danıştay tarafından iptal edilen yönetmelik, adli soruşturmalara anayasa dışı müdahale için yol açıyordu. Soruşturmaların gizliliğini fiilen ortadan kaldırmıştı. Bunu daha önce yaptığım bir açıklamada da, bir hafta kadar önce yaptığım açıklamada da işaret etmiştim. O yönetmelik soruşturmaların gizliliğini fiilen ortadan kaldırmıştı ve bir yolsuzluk soruşturması yapılmasını imkansız kılıyordu. Böyle bir şeyi hiçbir vicdanın kabul etmesi mümkün değildir. Adli polis üzerindeki Danıştay tarafından bu yönetmeliğin iptaline ilaveten adli polis üzerindeki siyasi baskılar kesinlikle kaldırılmalıdır, son verilmelidir. Adli polisin sadece ve sadece yargıya bağlı olarak çalışması sağlanmalıdır. Başka şekilde demokratik hukuk devletinin işlemesi mümkün değildir. Aslında bizim daha da fazlasını yapmamız gerekiyor. Yani bu yönetmelikten önceki durum bile yeterli değildi. Polis teşkilatımızdan tamamen ayrı ve sadece savcılarımızın emrinde çalışan bir teşkilat, adli kolluk teşkilatı kurmamız gerekiyordu. Zaten Avrupa Birliği'nin ve demokratik hukuk devletine sahip ülkelerin uyguladığı standart da budur. Daha önceki yönetmelik öncesi durum dahi yeterli değildi. Ama tekrar ediyorum, Danıştay'ın iptalinden sonra kesinlikle benzer bir adım, benzer bir yönetmelik, benzer bir hukuki metnin ortaya konulması yoluna gidilmemelidir. Polis teşkilatımızın aşırı sert yöntemlerle hırpalanmasından vazgeçilmelidir. Bizzat bu sert yöntemleri uygulayanlar da bu aşırılıklar içinde polislerimizin etkili bir şekilde görev yapmasının mümkün olmadığını, bu şekilde netice alınamayacağını göreceklerdir diye düşünüyorum.
Tabii yargıya müdahaleden vazgeçilmelidir. Bugün bazı çevrelerde yargıda kriz olduğu söyleniyor. Ben o kanaatte değilim. Yargıda kriz yok. Yargıya müdahale var. Bu müdahale ortadan kalktığı anda yargıda kriz veya benzeri hiçbir şey kalmayacaktır. Eğer benim burada önerdiklerim yapılmayacaksa herkes şunu iyi bilsin. Bu gidişin demokratik rejim içinde sürdürülebilmesi mümkün değildir. Kesinlikle mümkün değildir. Bugünkü gidişin demokratik rejim içinde devam etmesi, sürdürülebilirliği söz konusu olamaz. O açıdan Türkiye'nin şimdi kritik bir yol ayrımında olduğunu düşünüyorum. Tabii hemen şunu da söyleyeyim. Yazılı metnimde ihmal etmiştim kaleme alırken bugün öğleye doğru. Polis binalarımıza medyanın girmesini yasaklayan uygulamadan da muhakkak surette vazgeçilmelidir. Şeffaflık, özellikle polisin şeffaflığı demokratik hukuk devletinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Polis binalarına medyanın girmesinin yasaklanması demokratik ülkelerde görülebilecek bir durum değildir. Bunun hiçbir açıklaması, hiçbir makul açıklaması yoktur. Bu uygulamadan da behemhal vazgeçilmesi gerekmektedir. Askeri vesayet rejimine karşı durmak, inanç ve vicdan özgürlüğünün önünün açılmasına ve demokratik hukuk devletinin inşasına katkı verebilmek için ben 2007'de bildiğiniz gibi AK Parti'ye katılmıştım. Esasen bunlar benim bütün hayatım boyunca savunduğum görüşlerdi ve hala öyle olmaya devam edecektir. Bu fikirleri savunmaktan, o doğrultuda konuşmaktan hiçbir zaman için vazgeçmem söz konusu olmamıştır ve bundan sonra da söz konusu olmayacaktır. Bu düşüncelerle tabii parti genel merkezinin dün gece aldığı, bizlerle ilgili aldığı kararları da dikkate alarak ben AK Parti üyeliğinden